Altaş TV Ana Haber Bülteni'nden herkese mutlu akşamlar. Günün ve gündemin öne çıkan başlıklarıyla karşınızda olacağız. İlk haberimizle bültenimize başlayalım. Zirai don nedeniyle ürünleri hasar gören çiftçilere destekleme ödemesi yapılmasına ilişkin Cumhurbaşkanlığı kararı resmi gazetede yayımlandı.
Fındık üreticilerinin beklediği haber artık resmileşti. 1 Şubat 2025 tarihinden 13 Nisan 2025 tarihine kadar 65 ilde meydana gelen zirai don nedeniyle 16 üründe %20 ve üzeri oranda hasar tespit edilen çiftçilerin 1 Eylül 2024 tarihinden 13 Nisan 2025 tarihine kadar gerçekleşen girdi maliyetlerinin hasar oranları ve hasar oranları nispetinde karşılanması amacıyla uygulanacak destekleme ödemesine ilişkin usul ve esasları kapsayan Cumhurbaşkanlığı kararı resmi gazetede yayımlandı. Karara göre zirai don nedeniyle ürünleri %20 ve üzeri oranda hasar gören, bu hasarlar için müracaat eden, hasarları il ilçe müdürlüklerince tespit edilen çiftçi kayıt sistemi yönetmeliği kapsamında 2025 üretim yılı için 13 Nisan 2025 tarihine kadar ÇKS kayıtları olan üreticilere bu kayıtlar esas alınarak destekleme ödemesi yapılacak. Tarım sigortası yaptırmamış çiftçiler, tarım sigortası olup don teminatı olmayan çiftçiler ve tazminat almamış çiftçiler desteklemeden yararlanacak. Bu karar kapsamındaki destekleme ödemeleri Cumhurbaşkanlığı tarafından Bakanlığın 2025 yılı tarımsal destek bütçesine ilave olarak aktarılacak, ödenekten karşılanacak. Tarımsal destekleme ve ödemeleri kamu kaynağı olduğundan hak sahibinin hesabına aktarılmadan önce haciz, icra, temlik ve benzeri işlemler yapılmayacak.
Serbest piyasada 300 lira seviyelerinde seyreden fındık fiyatı internet satışlarında 600 lira seviyelerine kadar çıktı. Üreticinin gözü ise ilk etapta 400 lira seviyelerinde.
Zirai don fındık fiyatlarını yükseltmeye devam ediyor. Nisan ayında yaşanan zirai don, Karadeniz bölgesinin en önemli geçim kaynaklarından biri olan fındıkta ciddi rekolte kaybına yol açtı. Üretimin azalmasıyla birlikte fındık fiyatları hızla yükselişe geçti. Serbest piyasada 1 kilogram fındık 300 liraya kadar çıkarken özellikle internet üzerinden yapılan satışlarda fındıklar adeta uçuşa geçti. İşletmelerin internet ortamında 1 kilogram fındığı 300 ila 600 lira arasında değişen fiyatlarla satışa sunması dikkat çekti. Serbest piyasada hali hazırda 300 liradan işlem gören fındığın internet ortamında 600 liraya kadar alıcı bulması üreticileri umutlandırdı.
Fındık üreticileri fiyatların ilerleyen günlerde serbest piyasada da yükselmesini bekliyor. Özellikle 400 lira seviyesinin ardından 500 liraya kadar ulaşabilecek fiyat beklentisi üreticilerin önümüzdeki sezon içinde planlarını şekillendirmesine neden oluyor. Uzmanlar ise fiyatların seyrinde hem yeni sezondaki rekolte durumu hem de ihracat rakamlarının belirleyici olacağını ifade ediyor. Ancak şimdiden görünen o ki zirai donun gölgesinde geçen 2025 hasat sezonu fındık fiyatlarının yüksek olduğu bir yıl olarak hatırlanacak.
Fındık işçilerini taşıyan minibüs otomobil ile çarpıştı. Kazada minibüste bulunan 15 fındık işçisi yaralandı.
Fındık işçileri bu kez dönüş yolunda kazayla karşı karşıya kaldı. Ordu bölgesinden dönen fındık işçilerini taşıyan 34 plakalı minibüs, 38 plakalı otomobil ile Sivas-Erzincan Karayolu Suşehri ilçesi girişinde çarpıştı. Çarpışmanın ardından fındık işçilerini taşıyan minibüs devrildi. Kazayı görenler durumu 112 acil servis ekiplerine haber verdi. Bölgeye çok sayıda sağlık ekibiyle güvenlik güçleri sevk edildi. Kazada minibüste bulunan 15 fındık işçisi yaralandı. Kaza mahalline gelen sağlık ekipleri yaralılara ilk müdahaleyi burada yaptı. İlk müdahalesi yapılan yaralılar sağlık ekiplerince Suşehri Devlet Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı.
İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya siber suçlarla mücadele kapsamında Ordu dahil 23 ilde 10 günde 365 şüpheliyi yakaladıklarını açıkladı. Siber suçlarla mücadele aralıksız sürüyor. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya son 10 günde siber suçlarla mücadele kapsamında yürütülen operasyonların detaylarını kamuoyuyla paylaştı. Bakan Yerlikaya sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda Ordu dahil 23 ilde çevrim içi çocuk müstehcenliği ve tacizi, yasa dışı bahis, nitelikli dolandırıcılık suçlarına yönelik operasyonlar düzenlendiğini belirtti. Yerlikaya operasyonlarda 365 şüphelinin yakalandığını, 25'inin tutuklandığını, 94'ün hakkında adli kontrol hükümlerinin uygulandığını belirtti. Şüphelilerin sigorta hizmeti, kiralık bungalov, hediye çeki ve yatırım danışmanlığı temalarını kullanarak vatandaşlarımızı dolandırdıklarını, yasa dışı bahis ve kumar sitelerinin reklamını yaptıklarını, yasa dışı bahis ve kumar oynattıkları, yasa dışı para nakline aracılık ettikleri, müstehcen çocuk görüntüleri barındırdıkları, vatandaşlarımızın mobil bankacılık hesaplarına erişim sağlayarak haksız kazanç elde ettikleri tespit edildiğini kaydetti. Bakan Yerlikaya operasyonlarda emeği geçen valilerimizi, Cumhuriyet Başsavcılıklarını, EGM Siber Suçlarla Mücadele Daire Başkanlığı'nı, İl Emniyet Müdürlüklerimizi, polislerimizi ve MASAK çalışanlarını tebrik ediyorum dedi.
AK Parti Ordu İl Başkan Yardımcısı Kamil Demirel'in eşi Merve Demirel, geçirdiği trafik kazasının ardından kaldırıldığı hastanede yaklaşık 2 aydır sürdürdüğü yaşam savaşını kaybetti. Demirel için Altınordu'da cenaze töreni düzenlendi. Merve Demirel sevenlerini yasa boğdu. AK Parti Ordu İl Başkan Yardımcısı Kamil Demirel'in eşi Merve Demirel, kazada kızı Zeynep Ada ile birlikte yolun karşısına geçmeye çalışırken alkollü bir sürücünün çarpması sonucu ağır yaralanmıştı. Demirel kaldırıldığı hastanede yaklaşık 2 aydır yaşam savaşı veriyordu. Hayata gözlerini yuman Merve Demirel için Altınordu Ulu Camii'nde cenaze töreni düzenlendi. Törene Ordu İl Protokolü, siyasetçiler, belediye başkanları, iş insanları, Demirel'in sevenleri ve yakınları katıldı. Merve Demirel için önce helallik alındı.
Ahirete mutaallik olan hak ve hukuklarınızı helal ediyor musunuz? Helal ediyor musunuz? Yine helal ediyor musunuz? Rabbim helalliğimizi kabullerin en güzeliyle kabul ve makbul eylesin.
Ardından cenaze namazı kılındı.
Uydum hazırda bulunan cemaatin imamına.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Merhume Merve Demirel'in ailesinin isteği üzerine Bursa'nın Osman Gazi ilçesinde defnedileceği öğrenildi. Ünye'de jandarma ekiplerince düzenlenen operasyonda izinsiz kazı yapan 5 kişi suçüstü yakalandı. Şüphelilerin evlerinde yapılan aramalarda çok sayıda tarihi eser, silahla mühimmat ele geçirildi. Bir sonraki haberimizle devam ediyoruz. Ordu'da son günlerde Covid-19 vakalarında dikkat çeken bir artış yaşanıyor. Biyokimya ve klinik biyokimya uzmanı Doktor Ali Coşkun konuya dair açıklamalarda bulundu. Yaz mevsimini geride bıraktığımız bu günlerde hava değişimlerinin de etkisiyle vatandaşlarda grip vakaları görülmeye başlandı. Ancak bu durum sadece griple kalmayıp Covid vakalarında da artışların olduğu görülüyor. Biyokimya ve klinik biyokimya uzmanı Doktor Ali Coşkun, artışın pandemi dönemindeki kadar ciddi boyutlarda olmadığını ancak yine de vatandaşların tedbiri elden bırakmaması gerektiğini vurguluyor.
Bugünlerde vatandaşlarımız soğuk algınlıklarından, gripal enfeksiyonlardan ve bu semptomlardan son derece rahatsız. Bir kere şunu söyleyeyim, pandemi nedeniyle ortaya çıkan Covid artık eskisi gibi güçlü değil. Hatta basit bir soğuk algınlığı yapabilecek durumda. Ama tabii ki vatandaşlarımızı birkaç gün işinden gücünden edebiliyor. Bizim yaptığımız testlerde de zaman zaman Covid çıksa da bunlar hafif semptomlar, hapşırık, öksürük gibi semptomlar, ateş bile çok az. Dolayısıyla şu ara soğuk algınlığı herkeste olmasına rağmen çok ciddi semptomlar değil, insanı yorgan düşek yatıracak semptomlar değil. Yatırsa bile akciğer enfeksiyonu yapabilecek durumda değiller.
Konuyla ilgili açıklamalarda bulunan uzman doktor Ali Coşkun, artışın mevsimsel dalgalanmalarla ilgili olabileceğini belirtti. Coşkun, Covid belirtileri gösteren kişilerin en kısa sürede sağlık kuruluşlarına başvurmasını öneriyor.
Ama eğer buna rağmen yine de soğuk algınlığı semptomları, gripal enfeksiyon semptomları eğer bir ateş yapıyorsa, eğer akciğer enfeksiyonu şeklinde kendini öksürükle ve aşırı yoğun balgamla belli eder, ortaya çıkarıyorsa mutlaka hiç zaman kaybettirmeden derhal hekime müracaat etmelerini bütün vatandaşlarımıza öneriyorum. Bu soğuk algınlıklarının birbirine geçirme döneminin yaygın olduğu bu günlerde maske kullanmayı da ihmal etmeyin.
Altınordu'da Ordu İl Milli Eğitim'in öncülüğünde 2025-2026 eğitim öğretim yılı İlköğretim Haftası kutlama programı düzenlendi.
Altınordu'da İlkokul Haftası kutlama programı düzenlendi. Program Ordu İl Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından Atatürk Anıtı'na çelenk sunumuyla başladı. Ardından Kumbaşı Fatma Maden İlkokulu'nda 2025-2026 eğitim öğretim yılı İlköğretim Haftası kutlama programı düzenlendi. Düzenlenen programa Ordu Valisi Muammer Erol, Büyükşehir Belediye Başkan Vekili Celal Tezcan, Altınordu Belediye Başkanı Ulaş Tepe, İl Milli Eğitim Müdürü Mehmet Fatih Vargeloğlu, Ordu Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Orhan Baş, Altınordu Kaymakamı İsmail Hakkı Ertaş, İl Emniyet Müdürü Ahmet Acar, İl Jandarma Komutanı Sadi Akman, protokol üyeleri ve çok sayıda vatandaş katıldı. Programda Ordu İl Milli Eğitim Müdürü Mehmet Fatih Vargeloğlu, Ordu'da 577 okul, 6307 derslikte 124.295 öğrenci ve 11.278 öğretmenle 2025-2026 eğitim öğretim yılına girildiğini açıkladı.
İlköğretim haftası yalnızca ders zilinin çalması ve okullarımızın kapılarının açılması demek değildir. Aynı zamanda bilgiyle, ahlakla ve değerlerle donanmış nesiller yetiştirme idealinin tazelenmesi, Eğitim seferberliğimizin yeniden ivme kazanması anlamına gelmektedir. Bizler öğrencilerimizin gözlerindeki ışıkta ülkemizin yarınlarını, öğretmenlerinizin azim ve gayretinde milletimizin gücünü, velilerimizin desteğinde ise toplumsal dayanışmanın kuvvetini görmekteyiz. Bugün ülkemizin her yanında olduğu gibi eğitim kenti ordumuzda da büyük bir sevinç ve mutluluk içerisinde 577 okul, 6307 derslikte 124.295 öğrenci ve 11.278 öğretmenimizle bu heyecana ortak oluyoruz.
Protokol üyelerinin öğrencilere ücretsiz ders kitaplarının dağıtımı sonrası program sona erdi.
Ordu Büyükşehir Belediyesi Çamaş'ta bulunan 4.1 kilometre uzunluğundaki grup yolunu asfalt ile buluşturdu.
Çamaş'ta ulaşım yatırımları hız kesmeden devam ediyor. Vatandaşların güvenli, konforlu ve modern yollara kavuşması için çalışan Büyükşehir Belediyesi ekipleri, Çamaş ilçesi Hisarbey, Gümüşlü mahallelerinde bulunan 4.1 kilometrelik grup yolunu asfaltla buluşturdu. Yıllardır bozuk ve ulaşımda sıkıntılara yol açan güzergah, yapılan asfalt çalışması ile modern bir yapıya kavuştu. Gümüşlü Mahalle Muhtarı Muhammed Koç ve mahalle sakinleri yapılan çalışmalar dolayısıyla Başkan Güler'e teşekkür etti.
Yolumuz bozuktu, bakıma ihtiyacı vardı, bayağı bakıma ihtiyacı vardı. Sayın Bakanımız Doktor Mehmet Hilmi Güler'e teşekkür ediyorum. Ve akabinde tüm emeğe geçen yetkililere teşekkür ediyorum. Daha iyi oldu, güzel oldu. İnşallah bütün Ordu genelinde daha iyi hizmetler yaparlar. Kendilerine başarılar diliyorum.
Allah büyükşehirimizden razı olsun. Allah zeval vermesin hükümetimize, devletimize. Çok güzel oluyor. Yol çalışması İnşallah bu çukurlar falan dolacak. Tekrar Allah vatana millete hayırlı olsun. Köyümüz bir refaha kavuşacak. Büyükşehir Belediye Başkanımıza çok teşekkür ederiz. Katkılarından dolayı, hizmetlerinden dolayı teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Ordu Büyükşehir Belediyesi Başkanı'na ve ekiplerine ayrı ayrı hepsine teşekkür ederim. Köyümüzün asfaltı yapılıyor. Çukurdan geçemiyorduk. Yollar çok perişandı. Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Hilmi Güler'e çok çok teşekkür ederim. Allah razı olsun hepsinden. Yani bir huzura kavuşacağız Allah izin verirse inşallah.
Öte yandan Ordu Büyükşehir Belediyesi 6,5 yılı aşkın süredir Çamaş ilçesinde toplam 67,52 kilometre yolu modern bir yapıya kavuşturdu.
Ordu'da 1933 yılında batan Rus şilebinin batığına dalgıçlar tarafından keşif dalışı yapıldı.
Altınordu ilçesinde yaşayan fotoğraf sanatçısı Gökhan Kırca geçtiğimiz günlerde sahilde drone çekimi yaptığı sırada kıyıdan yaklaşık 120 metre uzaklıktaki batık kalıntısını fark etti. Fotoğrafların sosyal medyasında paylaşması üzerine 4 dalgıç tarafından Rus şilebi batığına keşif dalışı yapıldı. Dalgıçlar batık şilebini görüntüledi. Tarih araştırmacısı ve yazar İbrahim Dizman, gazetecilere Ruslar tarafından ticari amaçla kullanılan şilebin 30 Kasım 1933'te Ordu'ya gaz yağı getirdiği sırada fırtına nedeniyle battığını söyledi. Geminin bazı kaynaklarda adının Tana olarak geçtiğini ifade eden Dizman, o dönem Ordulular tarafından gemi mürettebatının kurtarıldığını ancak birisinin hayatını kaybettiğini anlattı.
Bu gemi bazı kaynaklarda Tana adıyla geçiyor. Bir Rus şilebi. 30 Kasım 1933'te Batum'dan yola çıkarak batıya nereye olduğunu bilmiyoruz, gaz götürürken burada fırtınaya yakalanıyor. O dönemin çok şiddetli bir fırtınası ve kar yağışına rast geliyor. Ordu'ya yaklaştığında Vona limanına sığınmak istiyor. Orayı daha sakin buluyor. Fırtınayı orada atlatmak istiyor. Ama şu anda bulunduğumuz noktanın açıklarında geminin kontrolünü kaybediyorlar. Şehrin bazı yerlerinde yanan ışıkları liman ışığı zannederek yaklaşmaya çalışıyor. Hiç değilse Ordu'ya sığınalım diye, ama tam şu anda teleferiğin ayağının olduğu noktanın açıklarında batıyor.
Fotoğraf sanatçısı Kırca da yamaç paraşütü yapan bir arkadaşının uyarısı sonucu sahilde drone çekimi yaptığı sırada batığı görüntülediğini belirtti.
Bir gün bir arkadaşım uçuş yaparken bir gemi görüntüsünden bahsetti. Lokasyonu da tarif edince ben de güzel bir havada aslında drone ile uçarak geminin olduğu lokasyonda gemiyi aramaya başladım. Daha sonra fotoğraflarda gördüm zaten. Büyük bir gemi gözüküyor batık durumda. Uç kısmı ve arka kısmını gördüm geminin. Biraz videolar toparladım. Biraz da fotoğraf çektim. Daha sonra tabii sosyal medyada bunları paylaştım. Aslında ben bilindik bir gemi batığı olduğunu düşünmüştüm. Fakat sosyal medyadan binlerce mesaj geldi Ordululardan. Bu gemiyi bilmediklerini, işte aslında bu geminin Balıktaşı'nda olduğunu sananlar çok oldu.
Son dönemde sıkça duyduğumuz konulardan biri olan akran zorbalığı okulların açılmasıyla birlikte tekrar gündeme geldi. Konuyla ilgili yapılması gerekenleri psikolog Tuğçe Özel anlattı. Türkiye genelinde öğrenciler arasında artış gösteren akran zorbalığı hem çocukların psikolojik sağlığını hem de eğitim hayatlarını olumsuz yönde etkileyebiliyor. Akran zorbalığı ile ilgili dikkat edilmesi gerekenleri ve akran zorbalığına uğrayan çocuklarda karşılaşılan belirtileri psikolog Tuğçe Özel anlattı.
Akran zorbalığı çocukların yaşıtları tarafından, aslında ergenlerin de tekrarlayan bir şekilde sözel, psikolojik, fiziksel şiddete maruz kalmasına diyoruz biz. Bu önlenebilir elbette. Yalnız maruz bırakan çocukta, yani akran zorbalığı uygulayan çocukta da, maruz kalan çocukta da elbette bazı sıkıntılar gözlemliyoruz. Burada zorbalığa uğrayan çocukta özgüven kaybı, iştah kaybı, uyku problemleri, belki tuvalet alt ıslatma problemleri gibi şeyler görürken maruz bırakan, yani zorbalık yapan çocukta da empati eksikliği, duygularını yönetememek gibi şeyler gözlemlediğimiz oluyor.
Okulda çocuklar arasında yaşanan her olumsuzluğunda akran zorbalığına girmediğini belirten Özel şunları kaydetti.
Burada küçük ama önemli bir şeye dikkat çekmek istiyorum. Bazen aileler çocuklar arasında yaşanan her olumsuz durumu, en ufak bir şeyi bile "Aa, çocuğum işte zorbalığa uğradı" diye nitelendirebiliyor ya da öyle adlandırabiliyor. Hayır, her şey zorbalığa girmez. Çocuklar bazen anlaşamayabilirler, bazen güzel oyunlar oynayamayabilirler ya da güzel sohbetler yapamayabilirler. Çocukların arasında olan her olumsuz durum akran zorbalığı değildir. Bunun tekrarlayan sözel, psikolojik ve fiziksel bir şiddet tarzında şeyler gözlemlememiz gerekiyor akran zorbalığı diyebilmemiz için.
Özel, ailelerin çocuklarıyla iletişim halinde olmasının da bu konuda önemli bir unsur olduğununsa altını çizdi.
Şöyle, günün değerlendirmesinin yapılması, o sohbet ortamının yaratılması çok önemli. Ama bazen çocuklar gün içerisinde okulda yaşadığı şeyleri evde anlatmaktan çekiniyorlar. Hele zorba davranışlar yapan bir çocuksa bu, elbette annem babam bana kızar, bağırır diye bunu anlatmaktan çekiniyor. Önce güzel, şefkatli bir iletişim dili benimsenecek. Sonra günün değerlendirmesi yapıldıktan sonra çocuğa kızgın olmayan bir dille bu anlatılacak. Yani anne, baba ya da okul, okulun rehberlik servisi bu durumda yeterli olmuyorsa da ailelerin kesinlikle uzman desteği almaktan çekinmemelerini öneriyoruz.
Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Mehmet Hilmi Güler, Gürgentepe ilçesinde yapımı süren ve çalışmalarda sona gelinen Akören Gölet çalışmasını yerinde inceledi.
Ordu Büyükşehir Belediyesi Su ve Kanalizasyon İdaresi Genel Müdürlüğü aracılığı ile Gürgentepe ilçesinde hayata geçirdiği Akören Göleti çalışmalarında sona geldi. 9 mahallenin içme suyu ihtiyacı ile turizm amaçlı planlanan gölet 88 metre uzunluğunda zeminden 8 metre derinliğinde inşa edildi. 30 dönüm arazi üzerinde hayata geçen gölet 180 bin metreküp su tutma kapasitesine sahip olacak. Çalışmaları yerinde inceleyen Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Mehmet Hilmi Güler, hayata geçirilen gölet çalışmasının hem su ihtiyacını karşılayacağını hem de turizm amaçlı kullanılacağını ifade etti.
Buraya önce dikkatli bakın çünkü bu son resmi olacak. Çünkü burası inşallah suyla dolacak ve Akören Göleti'nin barajı olacak. Burası aynı zamanda başta Gürgen Tepeler olmak üzere Ordu'nun güzel bir çekim merkezi olacak. Ve buraya belki turistler gelecekler, sandallar koyacağız. Hem su ihtiyacını karşılayacak, mahallenin, köyün suyunu da aynı zamanda sağlamış olacak. Buradan hem sulamada da kullanabileceğiz. Bu bakımdan çok güzel bir tesis elde etmiş oluyoruz. Bunu tamamen OSKİ'nin imkanlarıyla, mühendisleriyle, makinalarıyla yapıyoruz.
Ordu'da karavan turizmi her geçen gün daha da artıyor. Karavancıların uğrak noktalarından biri haline gelen Perşembe ilçesi bu yılda farklı ülkelerden gelen misafirlerini ağırlıyor. Sakin şehir Perşembe bu yılda farklı ülkelerden gelen misafirlerini ağırlıyor. Karavan yaşantısına gönül veren Alman, Avusturyalı ve İsviçreli karavancılar doğal güzelliklerin tek bir noktada birleştiği Perşembe Çaka plajını tercih ederek Ordu'nun güzelliklerinin tadını çıkarıyor. Son olarak 22 karavan ile 44 kişilik bir grubu ağırlayan Perşembe Çaka plajı birçok karavancıyı müdavimleri arasına soktu. Perşembe Belediyesi tarafından tahsis edilen araçla karavan tatiline gelen turistlere Perşembe'de bulunan Ordu'nun doğal güzellikleri Yasonburnu, Hoynat Adası gibi çeşitli yerlerde gezdiriliyor. Gezileri sırasında yöresel lezzetleri de tatma fırsatı bulan turistler Karadeniz'in eşsiz güzellikleri arasında keyifli bir tatil geçiriyor. Karavan turizmine hizmet veren işletmelerinden birinin sahibi olan Selçuk Oğuzbaş bu yıl bölgede dördüncü kez toplam 36 tur ağırladıklarını kaydetti.
Bu yıl dördüncü, toplamda 36. tur olarak tekrar Ordu ilinde Perşembe ilçemize turist çekmeye devam ediyoruz. Bu yıl gelen dördüncü turumuzda bu sefer 22 karavan 44 kişi olacak şeklinde bir hizmet veriyoruz.
Bu son haberle birlikte bültenimizi noktalıyoruz. Yarın akşam aynı saatte görüşmek dileğiyle mutlu akşamlar.